Herkese merhaba. Yine bomba gibi bir internet videosuyla karşınızdayız. Az önce haberi geldi. 11 GB. Evet, tam 11 GB hediye var. Evet, tam 11 GB hediye var. Bugün 11 Kasım 11-11 için 11 GB hediye. Vodafone yanında uygulamasına giriyoruz. 11 GB hediyeye tıklıyoruz. Daha sonra hediyeni al, aşağıdaki hediyeni al kısmına tıklıyoruz. Hepsi bu kadar. Evet, kanalımız. Bakın burada oynatma listeleri var. Buraya gelip birçok farklı alanda faydalanmanız mümkün. Cepten bedava internet. Bu kısma tıklarsanız da özellikle Vodafone için birçok bedava internet seçeneğini göreceksiniz. Abone olun. Abonelik ücretsiz ve bildirimleri açın. İnternet merkezi yazısının yanında abone kısmına tıklıyorsunuz. Zil resminden bildirimleri açıyorsunuz. Tümünü seçiyorsunuz. Biz video yükledikçe hepsi size ulaşacak.